Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğadan topladığım otları tek tek ayıkladım ve gruplara ayırdım. Bu ota biz yabani roka diyoruz. Bunun tadı da aynı roka gibi ama yaprakları çok enli değil. Kesikli ve ince halde yaprakları var. Uç kısımları biraz daha rokayı andırıyor. Şuradan görmek isterseniz. Bunun tadı aynı roka gibi ama acılığı roka kadar keskin değil. Çok güzel aromatik de bir tadı var. Mutlaka doğada bu otu bulursanız kesinlikle tüketin. Arkadaşlar bu A ve C vitamini yönünden çok zengin ve aynı zamanda bağırsakları da çalıştırıyor. Sindirimi de kolaylaştırıyor. Benim daha sayamadığım o kadar çok faydası var ki anlatamam. Şimdi bunları birer birer hepsini göstermek istiyorum size. Arkadaşlar bu benim çok sevdiğim otlardan. Biz buna tukuk otu diyoruz. Araştırmalarımda basur otu olarak da biliniyor. Basura ve hemoroide çok iyi geldiği söyleniyor. Ama biz bunu genelde börek yapmak için ve kavurmasını yapmak için kullanırdık. Araştırmalarda bu otun çiğ olarak tüketilmemesi gerektiğini, içerisindeki toksinden dolayı vücutta kızarıklık ve tahriş olabileceğini öğrendim. Onun için biz bu otu pişirerek tükettiğimiz için hiçbir yan etkisini görmedik. Siz yine de eğer kullanmak isterseniz haşlayarak ve kavurarak tüketin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu şifa niyetine bir ot arkadaşlar. Bunun ister yaprakları ve isterse de kökü haşlanıp, ezilip ve basurlu bölgeye sürülerek o bölgedeki yaranın küçülmesine ve aynı zamanda ağrısının da şiddetinin azalmasına yardımcı oluyor. Şuradan da zaten göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, minik patates gibi hemoroid şeklini andıran kökleri var. Çok faydalı ve şifalı bir otlar. Yine de buradan tekrar söylemek istiyorum. Araştırmadan kullanmayın. Eğer ilk kullandığınızda çok az kullanın. Zararını görmezseniz kullanmaya devam edin derim. Bu haşlanarak lapa haline getirerek tedavi amaçlı devamlı da kullanılan bir bitki. Hatta araştırmalarımda Rusya'da bu bitki aktarlarda hem yaşı hem kurusu devamlı bulunan bir bitkiymiş. Avrupa'da da avcılar çok eski çağlarda bu bitkinin kökünü haşlayarak ve yağda kızartarak protein, vitamin amaçlı tüketiyorlarmış. Vitamin yönünden de çok zengin bir bitkiymiş. Arkadaşlar şuradan çok güzel bir ot göstermek istiyorum.
Bakın arkadaşlar, biz bu ota gerdime diyoruz. Doğada başka isimleri de olabilir. Ben Egeliyim. Biz bu ota Muğla yöresinde gerdime deriz. Bunun da tadı aynı tereye benziyor. Pazarda satılan yediğimiz tere otlar gibi hafif acımtırak, nanemsi bir tadı var ve aynı zamanda da hoş bir tadı var. İnsanın yedikçe yiyesi geliyor. Bunu ister ekmeğe sararak ye, istersen de yemeklerin yanında öylece tüket, istersen de çiğden tüketiliyor bu ot. Salatasını da yapabilirsiniz. Bu genelde su kenarlarında ve suya yakın bataklık arazilerde, suya yakın ekilmemiş çayırsı topraklarda kendiliğinden yetişen çok değerli bir ot. Otları arkadaşlar karıştırmadan size tek tek anlatmak istiyorum. Bu otların hepsini ben çok biliyorum arkadaşlar. Bunların hepsini devamlı yıllardan beri kullanırız. Hiçbir zararını görmedik. Ama çok da fazla tüketemiyoruz. Malum her zaman bulunmuyor. Bahardan bahara ancak bulunabiliyor. Arkadaşlar bir ot daha gösteriyorum. Bu ota da biz yabani tere diyoruz arkadaşlar. Bazı yörelerde buna kuş otu da deniliyor. Bu da su gibi arkadaşlar. Hiç acı değil. Çok hafif bir tadı var. Bundan ister börek yap, ister yoğurtlama yap. Sindirimi de kolaylaştırıyor. Vitamin ve mineral yönünden de çok zengin, sağlıklı bir ot. Bunlar da çoban çantası. Biz tavuk ayağı diyoruz. Bazı yörelerde çoban çantası deniyor. Başka isimleri de olabilir. Bu da çok faydalı ve şifalı otlar grubuna giriyor. Bu otun da hemoroide iyi geldiği söyleniyor. Sindirimi kolaylaştırıyor. Vücuttaki toksinlerin atılmasına da çok yardımcı olan bir ot. Arkadaşlar ben bu otu çok seviyorum. Bu ot labadagillerden, efelek, evelek ve daha değişik isimleri de var arkadaşlar. Çok değişik bir ot. Aynı zamanda kuzu kulağına da benziyor. Hafif mayhoşsu bir tadı var. Şöyle yapraklarının uç kısımları aynı kuzu kulağı tadında oluyor. Sağlık ve şifa yönünden çok faydalı. Zaten bütün otlar şifalı arkadaşlar. Ama her birinin vücudumuz için ayrı faydaları var. Bunların da aşırıya kaçmadan tüketilmesi gerekiyor. Bunun böreği de çok güzel olur, kavurması da çok güzel olur. Çiğden salatası da çok güzel olur. Çiğ de yenilebilen ot grubunda arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, aşırıya kaçmadan tüketelim diyorum.
Şimdi arkadaşlar en son göstermek istediğim bu ot bizim yörelerde su kenarlarında, akan sularda, göllerin kenarlarında çok fazla olur. Doğadan kendiliğinden yetişir. Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle toprak ve su karışımı olan çok çamursak milli yerlerinde kenarlarda çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesini de alarak göstermek istiyorum. Maydanoza benziyor arkadaşlar. Tadı da nanem trak ve acı olmayan çok güzel de bir tadı var. Bu da vücudumuz için çok faydalı, çok şifalı otlardan birisi arkadaşlar. Kanı temizliyor, sindirimi kolaylaştırıyor, bağırsakları çalıştırıyor. C vitamini yönünden çok zengin bir ot. Bunu da mutlaka bulursanız alın arkadaşlar. Çünkü bunu su kenarından başka bir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Yazın Temmuz-Ağustos aylarında suyun içerisinde çalılıklar varsa onların arasında da kendiliğinden çıkar. Olduğu yeri sahiplenir ve yayılarak büyür arkadaşlar bu da. Şimdi bunu da böyle koyuyorum arkadaşlar. 8 çeşit ot topladım. Hepsini temizleyip 3-4 su yıkayıp hatta yarım saat kadar sirkeli suda da bekletirim. Karışık otlardan böreklerim var. Milas yöresine ait çaykama böreğim var. Çaykama tipinde ama sadece suyla değil süt ve yumurtayla kek kıvamında çırpılarak hazırlanan karışık börek tarifim var. Hamur yoğurmuyoruz, yufka da açmıyoruz. Hamuru çırpıp tepsiye döküp içerisine de peynirini, çökeleğini, yağını, soğanını, baharatlarını koyarak hamurumuzun üzerine döküyoruz. İlk hamurun yarısını döküyoruz. Geride kalan yarısını da bu otların üzerine dökerek fırında pişiriyoruz. Mutlaka bu otlardan toplayarak değerlendirin derim. Buzluğunuzda ya da derin dondurucunuzda yeriniz varsa oralara da koyabilirsiniz. Beni sıkılmadan dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bildiklerimi sizlerle paylaşmak inanın beni çok mutlu ediyor. Bana desteklerinizi esirgemezseniz de çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.